sekiz milyon iki yüz kırk beş bin yaşlı YAŞATEM ile hayata tutunacak. Hastanelerde bir Ocak'tan itibaren kurulacak özel birimler yaşlıların tüm bakımlarını, tedavilerini tek merkezde yapacak. Yaşlılar üç ayda bir evlerde ziyaret edilerek taramadan geçirilecek. Çok güzel bir sistem. Yani e, tek başına yaşayanlar var ya da işte tek başına hastaneye gidemeyenler var.
Şimdi
O kadar iyi bir sistem ki keşke raporlarını da direkt online halledebilsek.
o da sıra ona da geliyor.
Değil mi?
O da yapılacak zaten.
Hastaneye gitmeden hani mesela bir ilacın diyor ki eczane e, raporu bitmiş, ben bu ilacı veremem.
Evet.
Hadi koş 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 hastaneye git rapor al, ondan sonra eczaneye düşsün.
Hı. Hı hı. Tabii.
Yani bunların da bir sistem haline getirilmesi çok iyi olur.
O meclisin meclisin uhdesinde o da geldi zaten. O da halledilecektir inşallah.
Hı hı.
Yaşlılarımıza bizim kıymet, değer vermemiz lazım.
Kesinlikle.
Ee, çok affedersiniz, Avrupa'da biliyorsunuz yaşlının adı muruktur. Ama bizde babaannedir, annedir, dededir. Ve bunlar, bu, bunlara biz gözümüzün nuru gibi bakıyoruz. Çoğu evde bakılıyor, evde ebe şeyleri, çocuklara, evlatlara, torunlara bakıyor. Onlarla beraber yaşıyor. Ama Avrupa'da böyle bir şey yok mesela. E, nitekim Amerika'da, Avrupa'da birçok yerde yaşların kaldığı efendim o Covid on dokuz döneminde, Covid on dokuzun o salgın döneminde efendim evde kalan bu o şeyler, yaşlıların çoğu efendim ölüme terk edildi. Ama biz gençlere ulaşamıyoruz, bir de yaşlılara mı bakalım falan, orada vefat ettiler. Yani öldüler, hayatlarını kaybettiler. Ama biz burada yaşlılarımızı bir an önce aşı yaptırmak için, daha iyi bakmak için, daha güzel bakmak için, bu hastalığa, efendim bu salgına e, tutulmamaları için, yakalanmamaları için elimizden geleni yaptık ve evlerimizde baktık.
Evet.
Şimdi bu ikinci bir reformdur. Sağlık reformunun efendim çok önemli bir sağlık reformu yaptık. Çok önemli bir adımıdır. İşin e, öbür tarafta gençler vardır. Bu tarafında da yaşlılar vardır. Yaşlılar için düşünebiliyor musunuz? Bölüm, bölüm düşünülüyor. Ünite düşünülüyor.
Hı hı.
Bir yaşlımız fazla beklemeden kuyrukta şurada burada, evet direkt efendim o, o şeye gidecek, o üniteye gidecek, yardımcı olunacak, elinden tutulacak.
Aynen öyle. Çok iyi olur.
Belki bakıcılar da vardır. Amcacığım, teyzeciğim, halacığım seni şöyle bir buraya yatıralım, senin burada değerlerine bir bakalım.
Hı hı.
Bundan sonra da zaten evde ziyaret edeceğiz. Düşünebiliyor musunuz? Yani çok ilginç, çok güzel bir şey.
Evet. Çok kesinlikle çok iyi.
Ee, yaşlılar aynı zamanda mesela mahkemeler de bunu düşünebilir.
Hı hı.
Dün öyle bir haber de vardı mesela.
Evet.
Ya seksenin üzerinde mesela, evet, yani yaşlar var.
Buyurun buyurun şey yapabilirsiniz.
Evet, o, o habere geçeriz.
Birazdan o habere geçeyim isterseniz. Hı hı.
Evet, üzerinde konuşuruz. Bunların ayağına gitmek lazım.
Evet.
Bunlar bizim dedelerimiz, babalarımız, ninelerimiz, halalarımız, yaşlılarımız, değil mi? Bunları hoş tutmak lazım.
Biz Avrupa gibi davranamayız yaşlılarımıza. Batılı bir gözle bakamayız. Bizim sosyolojimiz farklı. Bizim sosyolojimizde merhamet vardır, şefkat vardır. Bunlar da inancımızdan kaynaklanan çok önemli duygular. Onlar moruk diyebilirler, yalnızlıkla, yalnızlığa terk edebilirler. Olabilir. Ama biz bunu ne sağlık sistemimizde ne de farklı şekilde efendim şey yapamayız, öteleyemeyiz.